Ya bu ne? Herkes bana doluyor. 3 kill aldım ya. Ah be ya. Lan nasıl ya? Ah! Ya Çınar!
Gidiyor.
Ah!
Çınar'ı çek.
Ah! Lan pump vurmadı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün pro yarışına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta bilmeyenler varsa kavga çıkmıştı pro yarışında. Ortalık kızışmıştı arkadaşlar. Emo kazanmıştı. Bilmeyenler için kısa bir hatırlatma izleyelim.
Aç ağacını.
Aha, Çınar'la birebir. Oy, Çınar. Çınar delirdi vallahi Çınar. Çınar Memo yüzüme vurdu. Memo kazanıyor. Emo 3'ünde kazanıyor.
Çınar senin yüzünden.
Tebrik ediyoruz. Gençler dur. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu haftada yine aynı şekilde pro yarışı yapacağız. Sizler de pro yarışına katılmak isterseniz aşağıdan katıl butonundan zengin abone olabilirsiniz. Ve 2 haftada bir düzenlediğimiz 1000 papel ödüllü bu maçlara katılabilirsiniz arkadaşlar. Fakat videodan önce içerik mağazasından kostüm alırken yapmanız gereken tek şey... Evet arkadaşlar, pro yarışının yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum.
Telefona katılıyorum.
Kuralları bilmeyenler için anlatıyorum arkadaşlar. Belden aşağı vurmak yok. P vurmak yok. Şaka yapıyorum, şaka. <laughs> Arkadaşlar 5 maç atacağız. 5 maçta en çok win alan kazanmış olacak. Oğlum beni niye kovalıyorsunuz siz?
Acı.
Ben anlamadım ya. Bu kim altımdaki?
Kanka sen oynuyorsun değil mi?
Samet abi.
Çınar sen niye beni kovalıyorsun? <laughs> Çınar tek yedi gençler. Gençler Çınar tek attım. Geçmiş olsun. O kim? Ah! O öldü.
Öldün abi. Sen de öldün abi.
Ben ölmedim ki. Yo.
Öldün ama.
Yo. Renegade.
Samet abi bir şey söyleyebilir miyim?
Renegade. Hayır. Söyle söyle.
Tamam.
Söyle söyle, şaka yap.
Benim bir tane arkadaşım var. Çok büyük fanboyun. O kadar şey ki. Yani şimdi ona buradan selam göndersen olur mu? İsmi Yunus.
Aleyküm selam, selamlar. Yavuz selamlar.
Yavuz değil Yunus.
Abi, abi ben de
Yavuz selamlar. Oğlum bu ne ya?
Yunus Yunus.
Yunus mu?
Evet Yunus.
Dur fight'tayım şu an adamın.
Ya ya.
Abi bu ne? Aha öldü. Ya bu ne? Herkes bana doluyor. 3 kill aldım ya. Yapacak bir şey yok. Devamını sunuyoruz.
Samet abi. Ben de buradan Rymex'e selam yolluyorum.
Ben de RMX'e selam sunuyorum. Hakan Lazer'i izliyoruz.
Hayır.
GB Hakan Lazer bakalım bu pro yarışında win alabilecek mi?
Ben GBP.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Yoruma yazın. Sizler de pro yarışına gelmek isterseniz katıl butonundan zengin abone olabilirsiniz. Pro yarışına gelmek istemiyorsanız şampiyon ve efsane abone olup endgame'lerimize, yine oyunlarımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Bundan önce de oyun oynuyoruz. Onu da söyleyeyim. Desteklerinizi bekliyorum diyelim. Evet. Aa, Hakan yaklaşıp pumpla vursaydın ya oğlum çaktırmadan. Allah, Hakan bir hasar yedi. Bakalım alabilecek mi? Son 4 kişi kaldı bu arada. İlk maçı alan büyük avantaj sağlar. Hakan balığını ye. Hakan'ın bu ulti kalmamış. Evet, Mac de ölüyor. Alifen. Alifen kim ya bu? Kuzey mi yaşıyor? Kuzey alacak mı? Kuzey alıyor. Bu arada kaç kill almışsın?
Kaç kilo aldın? 4.
4 kill. Benim 3 killim var ama ben alamadım. Neyse anla ki. Bir dahakini alacağım.
Abi Yunus bu videoyu izlerse ağlar.
Neden çıktı mı?
Ha?
Lan.
Hayır kanka.
Sen nesin abi?
Ah be ya! Lan nasıl ya?
Samet Parlak.
Bayağı da vurduydum ya. Abi herkes tryhard oynuyor ya. Bu ne ya?
Yeter ki videoya.
İşin ucunda sanki 1000 papel var.
Var.
Aa doğru lan, 1000 papel vardı. <laughs> Unuttum. Şöyle zengin abonemiz 100 tane olsa ben 1000 papel değil 10.000 papel ödüllü yaparım da.
Ya
Ama Samet abi
Kanka, yalnız Çınar 15.000 lira oluyor. Toplamda.
Yok lan, YouTube kesiyor ya. Arkadaşlar YouTube bize kesiyor ya. Onun vergisi de var.
Oo.
Oha! Danger öldürüyor!
Sıkılmadı.
Danger öldürüyor. Hakan yok etti. Hakan'ın da altını kırdılar. GBP için. Oy, bu el Çınar'da galiba.
Öldüm.
Samet abi yemin ediyorum sıkmadı.
Vallahi ben gördüm. Hakan kafana kafana vurdu.
Abi sıkmadı ki, sıkmadı.
Ne yapayım? Silah bozuksa Epic Games'e şikayet et. Aha! Çınar da mı ölecek? Çınar da ölüyor. gbp Emir Nizam. Emir Nizam.
Hayır,
abi
Ha, o diğer Çınar mıydı ölen?
Evet, o Çınar yarar.
Ha, Çınarlar birbirine girdi arkadaşlar. Sorry.
Abi
Uy, Çınar Osman alıyor. Hey, Çınar Osman yaş kaç oldu?
Abi 9.
9, vay be. 9 yıl be, koskoca 9 yıl. Yaşlandım be Çınar. Mek hadi ya, ben seni tutuyorum Mek. Vallahi bütün pro yarışlarında varsın. Hiç kazanamadım.
Bütün mü? Yok.
Abi ama yemin ediyorum 2 saattir endgame atıyoruz ve Çınar sadece arkalıyor ya da tarıyor.
<laughs>
Başka hiçbir şey yok. Yemin bile edebilirim.
Oğlum arkalayabilirsin, tarayabilirsin. Yani oyunun kurallarına göre oynayacak. Evet. Hakan Lazer bakalım bazukayı aldı. Bazukayla bakalım neler yapacak.
Patlatmazsa hiçbir şey bilmiyorum.
Oğlum. Oha! Evet, armorun içmesi lazım derken Danger geldi, orada öldürüyor.
Ya var ya Çınar Osman kendini hem öldürdün hem de beni öldürdün. Ne boş yere yanıma geliyorsun ya oğlum.
<laughs> Evet. Gençler kavga etmeyin.
Ha, roket
Alex ölme.
Şu an birebir. Danger alırsa büyük avantaj. Danger vurdu. Çok az yanı var. Çok az yanı var. Çok az yanı var.
Alexa ölme bak.
Alexa ölme.
Roket. Oh! Kim? Ben kendini patlattı. Danger kendini patlattı.
Nasıl olabilir?
İnanılmaz.
Ya ben niye böyle oynadım ki ya?
Sen şımardın, sen şımardın. Orada bir tane düz vursaydın alıyordun.
Abi 80 vuruyor ya. 80
Ben de.
Herkes bir şu an. Gençler herkes bir şu an bak. Oğlum birinizin annesi babası videoya bassın da prim yapalım ya. Video başlığı çıkar yine.
Abi benim şu an babam yanımda.
Vallahi mı? Oo iyi iyi.
Ya Danger.
Selam söyle. Oy.
Delox fena vurdu.
Ya bir tane adam beyaz diyordu şey
Oy oy arkadan biri daha geldi. Danger. Alabilecek mi?
Çınar Osman kafasına roket at.
Yine birebir kaldı. Roket geliyor. Roketten kendini kurdu. Çınar Osman mı o?
Aynen abi. Ama roket at.
Oo! Çınar Osman'la Danger.
Kendisini yedi.
Alan büyük avantaj sağlar şu an. Ama Danger'ın şu an durduğu yer çok riskli. Hemen çıkıyor safe'ten. High ground'ı da aldı. Evet bak bunu alan kazanır ben söyleyeyim. Bu VS'yi alan kazanacak bence. Oy roket geliyor.
Kanka altını kırman lazım.
Abi alınca kazanıyor mu?
Sonunda alacak yani, o da var.
Yani kazanmıyor da. Oo kendini patlattı.
Bak kendini öldürüyor. Ay Çınar Osman senin atacağın roketin yerine.
Kendini patlatıyor Kuzey 2.
İki.
Son round.
Ay, ya beyler herkes kuzey oynasın.
Çınar al.
Herkes kuzey oynasın.
Hayır hayır takım yapmak yok.
Yok, yok öyle bir şey ya.
Çınar Osman alırsa uzar bak onu söyleyeyim. Çınar Osman veya bir tane daha biri vardı ya win alan kimdi o?
Bak kanka bak. A1.
Abi ben 200 yedim oyun başında direkt.
Abi.
Aynen oyun başında o söyledi.
Aga be A1 öldü. O zaman Çınar Osman. Çınar Osman alırsa uzar. Kuzey alırsa veya başkası alırsa Kuzey kazanıyor. Kır altını kır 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 kır.
Altın kır ya.
Helal. Aa Kuzey düştü. Aa ölmedi.
Bari şuna zarar alsın ya.
Hadi Mac vur. Mac. Hey.
Öl öl.
Oy. Hadi Mac. Allah vuramıyorlar abi. Kuzey'i vuramıyorlar.
Diyemiyorum ya.
A7 yaşıyor şu an A7 Deluxe.
Bu keyfin dışı.
Oy o da ölüyor abi.
Hayır safe öldü.
Çınar Osman.
Abi.
Benim şansım yok.
Yani.
Çınar Osman yaşıyor şu an.
Çınar al
Kuzey'le
Safe öldü.
şunu.
birebir o fena vurdu. Fena vurdu. Çınar Osman alırsa uzar.
Abi senin canın var hadi kanka alırsın.
Çınar Osman alırsa uzayacak.
180 canın var.
Yine kendini patlatmasın oğlum bu.
Bak yine kendini patlama bak. Sen Çınar Osman'sın hadi.
Hayır almaya çalış.
Benim adaşımsın sen.
Osman. Oy ikisi de birbirine fena vurdu.
Abi ne yapıyorsun?
Oy fena vuruyor.
Aga, matım yok, matım yok. Matım yok, matım yok ya, matım.
Uzuyor. Çınar 2 Kuzey 2. O zaman.
Çınar'ın enerji deposu geldi.
Oo reis hoş geldin.
Oo.
Üf.
Babası geldi Çınar'ın. Çınar da win aldı. Görüyorsunuz değil mi?
Ya aga bu ne ya?
Çınar kazan.
Abi yazmıştı ki o yorumlara.
Çınar kaldı.
Yorumlara babası yazmıştı değil mi onun?
Aynen.
Uğraş edersem ölürüm.
Altını kır abi. Altını kır manyak mısın abi?
Ay Çınar'la ben dışında bir alan kimdi?
Abi.
Uf.
Abi altını kır, altını kır.
Uf.
Temel.
Uf.
Acayip fazla temel
Aynen.
Altını kır bak. Adamın altını kır, hemen altını kır. Heh, tamam.
Aga be.
Bitti.
Let's go.
Beleş win.
Oo bu da 2 oldu.
Beleş win.
Kim aldı?
Oğlum bu çocuk da 2 oldu. Alexi 2, Çınar 2, Kuzey 2. Onlardan birisi alırsa kazanıyor.
Ya ben Max sen benim yalarım seni, hadi öldür.
Oha ne diyorsun oğlum, yalarım falan.
Tövbe tövbe.
Kuzey.
Yapmayın. Gidelim Doğukan abinin
Hadi.
Kim kimi yalıyor
yerine.
Hadi kır şunu.
oğlum?
Kuzey Mac'i yalıyor. Ne yapıyorsun Mac? Ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum kafayı yedi bunlar. Çınar ne diyorsun ya?
Yes! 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 Yes!
Aa Çınar öldü.
Ne almasın?
Abi yine uzun.
Aga. Uzuyor yine.
Yes be.
Aha bu çocuk 1 oldu.
Oh.
A7.
Yaşasın. Abi helal olsun.
A7 Deluxe'do 1 oldu.
Helal olsun size helal.
Arkadaşlar kim kazanacak ya? Kim kazanacak sizce ya?
Ya öldüm. Ya Emir ya. Oğlum lan.
Aga Danger de ölüyor.
Emir. Ha, pardon Danger, bir şey söyleyeceğim. Oyunun başında dedi ki Emir'i öğren de ne bileyim yani. Şimdi kendini öldür.
Lan çocuğun canı 200, benim canım 30.
He, o zaman
Al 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 al. Oy düşerek ölüyor. Oğlum yeter, kaç maç oldu ya?
Samet abi 8 maç oldu 8.
Abi bence en uzun zengin abone maçı bu.
Emir sen al Emir. Ben sana güveniyorum, alırsın sen.
Aa Foranta'ya bak.
Orhan da beni aldı ya.
Çınar alacak.
Foranta kazanıyor.
Çınar alacak.
Ben çıldırıyorum. Forant'a da bir oldu.
Öylesini aldı. Nasıl
Forant'a da bir oldu.
Yes be Boran.
Abi bu arada
En uzun şeyi olabilir.
Sen oradan aya çık bakayım kanka. Haydi biri var.
Samet abi ne olur sen win al abi. Abi sen ne olur win al. Abi mek alsın, mek alsın, mek alsın.
Ben anlamıyorum.
Çınar'la Danger dışında herkes alabilir.
Ya Çınar beni öldürdü ya. Bot Samet arkaladı ya. Öldürün Çınar'ı. Öldürün.
Aa! Lan pam vurmadı.
Mek
Ne oluyor abi ya?
Boran kal, Boran kal, Boran kal.
En uzun maç herhalde bu.
Ya Boran kal.
Aha! Bunların ikisi birbirine girdi. Mek alıyor. Çınar mı Mek mi?
Mek al.
Çınar alırsa kazanıyor.
Mek.
Çınar alıyor. Çınar bir papeli alıyor.
Ben böyle bot görmedim. Ben hayatımda böyle bot görmedim.
Çınar papeli ne olur bana ver, ihtiyacım var.
Çınar babasıyla taktikleri alıyor.
Ya abi.
Babası menajeri olaraktan <laughs> kazanmasını sağlıyor.
Herkes bana oluyor.
Çınar ne olur papeli bana ver kanka, ihtiyacım var.
Evet. Çınar, röportaj yapalım seninle, ne düşünüyorsun?
Yok.
Abi biraz kolay oldu.
Kolay mı oldu?
Kolay abi.
<laughs> Çınar, baban ne diyor? Babanın düşüncelerini alalım. Baban ne diyor?
Da alabilir.
Vallahi Sametciğim muhteşem bir maçtı. Keyif aldım.
Çok.
Ayrıca Çınar birine daha selam söylüyor.
Tamam.
Cemre Solmaz'a çok selam söylüyor.
Ya ne alaka?
<laughs> Cemre Solmaz'a biz de selam söylüyoruz. Videomuza bekliyoruz.
Abi ben
Evet arkadaşlar, bugün pro yarışımız bitti. Sizler de bu esere katılmak isterseniz dediğim gibi katıl butonundan katılabiliyorsunuz. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. Bay bay.